Gel, ne olursan ol değil, aşıksan gel. İman oldum, insan gelsin. Abdest oldum, alan gelsin. Ezan oldum, duyan gelsin. Namaz oldum, kılan gelsin. Kur'an oldum, okuyan gelsin. Kâbe oldum, tavaf eden gelsin. Söz oldum, tutan gelsin. Duman oldum, tüten gelsin. Ayet oldum, okuyan gelsin. Ateş oldum, yanan gelsin. Tövbe oldum, bozan gelsin. Deva oldum, hasta gelsin. Kul oldum, Allah gelsin. Köle oldum, efendim gelsin. Dağ oldum, delen gelsin. Ferhat oldum, Şirin gelsin. Mecnun oldum, Leyla gelsin. Sevda oldum, çeken gelsin. Usta oldum, çırak gelsin. Kapı oldum, açan gelsin. Eşik oldum, basan gelsin. İlim oldum, öğrenen gelsin. Nefes oldum ney gelsin, toprak oldum ölen gelsin. Can oldum canan gelsin, hak oldum gören gelsin. Fatih oldum kafir gelsin. Çağ oldum aşan gelsin. Sır oldum çözen gelsin. Meçhul oldum aşık gelsin. Eyvallah sultanım, eyvallah.